Evet arkadaşlarım, açıortay testlerinden devam ediyoruz. Soruda B C C D'ye dik olarak verilmiş. Bütün veriler şekil üzerinde mevcut. X kaç santimdir diyor. Hemen açıortayın özelliğini uygulayalım arkadaşlar. C D dört ise burası da dört olacaktır. B C on ise burası da on olacaktır. A B uzunluğu on üç olarak verilmiş. Geriye üç kalır. Karşımızda üç, dört, beş üçgeni vardır. A B C bir üçgen, A O B O açıortay diyor. Şuraya O diyelim arkadaşlar. O H B C'ye dikmiş. beş, sekiz, altı uzunlukları verilmiş. X kaç santimdir diyor. Gençler burada O iç açıortayların kesişim noktasıdır. İşte çemberin merkezidir. Bunu nereden anladık? Bakın arkadaşlar, A'daki açıortay buraya gelmiş. B'nin açıortayı buraya gelmiş. C'nin açıortayı da buradan geçecektir. Ve bu nokta iç teğet çemberin merkezidir. İşte çemberin merkezi olduğundan hemen şöyle çiziyorum arkadaşlar. Bakın teğetlere uzatıyorum. Teğetlere dik olacaktır. Burası iç teğet çemberin yarıçapına eşittir. Dolayısıyla buralarda yarıçapı verdiğinden R'ye eşit olacaktır. O zaman arkadaşlar karşımızda şöyle bir durum var. Bakın burası da açıortay olduğundan H C uzunluğu sekiz ise burası da sekiz olur. B H uzunluğu beş ise burası da beş olur. A B'nin kendisi altı, o yüzden buraya bir kalır arkadaşlar. Burası bir ise burası da bir olur. Açıortayın özelliğini kullandık ve x'i burada bir artı sekizden dokuz bulduk. üçe bakalım. A B C bir üçgen, A B B C'ye dik olarak verilmiş. Açıortayımız var. X nedir diyor. Açıortayın özelliğini kullanalım. üç K'nın üçe oranı beş K'nın beşe oranı olur. Bakın arkadaşlar karşımızda altı, sekiz, on üçgeni var. altı olması için K'ya iki dememiz lazım. Bakın K iki olduğunda burası da on oldu. Demek ki x'imiz onmuş. Hemen dörde bakalım. A B C bir üçgen, A B B C'ye dik olarak verilmiş. A D açıortay, bir kök iki uzunlukları var. X kaç derecedir olmalı arkadaşlar. Şimdi bakın burada açıortayın özelliğini kullandığımızda B D bir ise burası da bir olacaktır. Karşımızda bir, bir kök iki üçgeni vardır. Dolayısıyla burası kırk beş, kırk beşten kırk beş gelir. A B C bir üçgen, A D açıortay, uzunluklar verilmiş. X nedir diyor. Soruda B C'yi on dört olarak vermiş. O zaman D C'ye on dört eksi X gelir. Hemen açıortay özelliğimizi kullanalım. dokuz bölü X eşittir on iki bölü on dört eksi X olur. üçe böl üç, üçe böl dört, içler dışlar. dört x eşittir kırk iki eksi üç x, yedi x eşittir kırk ikiden x'imiz altı olur sevgili arkadaşlar.
Gelelim altıya. Bütün veriler şekil üzerinde mevcut. A B X nedir diyor. Arkadaşlarım dikkat edin. Şurada bir açıortayım var. Aynı zamanda burada da bir açıortayım var. İki tane açıortayın kesişim noktası iç teğet çemberinin merkezidir. Bunu şöyle düşünün lütfen. İç teğet çemberin merkezi olduğu için bu uzunluk neyse buradaki uzunluk da ona eşit olacaktır. Buradaki uzunluk da ona eşit olacaktır. İç teğet çemberin yarıçapıdır. Açıortay özelliğinden burası beş ise şurası da beş olur arkadaşlar. Burası on iki ise burası da on iki olur. Peki bunu nereden çıkardık? İki tane iç açıortayın kesişim noktası burasıysa üçüncü de otomatikman arkadaşlar burası olacaktır. Yani burası da bir açıortay olacaktır. O zaman E C uzunluğu on iki ise buradaki uzunluk da on iki olmalıdır. Burası K ise burası da K olur açıortayın özelliğinden. Bakın karşımızda ne var arkadaşlar? Burası on iki artı K, burası beş artı K ve burası da on yedi. Hipotenüsü on yedi olan hangi üçgen vardı? sekiz, on beş, on yedi. Buranın sekiz olması için K'ya üç demem lazım. sekiz oldu. O zaman K'ya üç dersem burası da on beş olur. Bakın sekiz, on beş, on yedi üçgenini sağladı. Demek ki K'mız üçmüş arkadaşlar. E, K'mız üç ise X dediğimiz ifade beş artı üçten sekiz olur. Hemen yediye bakalım. Bir tane açıortayımız var. X nedir diyor. Sevgili arkadaşlar A B C üçgeni bir, altı, sekiz, on üçgenidir. Dış açıortayımız burada. Hemen X'in X artı sekize oranı diyorum. Eşittir altının ona oranı ikiye böl üç, ikiye böl beş. beş x eşittir üç x artı yirmi dört. iki x eşittir yirmi dörtten x'imizi on iki buluruz. sekize bakalım. sekiz on beş verilmiş. E D uzunluğu nedir diyor. Yani bize şu uzunluğu soruyor. Arkadaşlar bakın burası doksan derecedir. Bunu nereden çıkardık? Hemen şöyle yapalım. Bunlara alfa, buna da beta dersem iki alfa ile iki beta'nın toplamı yüz seksendir. Buradan alfa ile beta'nın toplamı doksan olur. İşte burası doksan. O zaman karşımızda sekiz, on beş, on yedi üçgeni vardır. Cevabımız Denizli'dir. dokuza bakalım. A B C bir üçgen, A C açıortay ve demiş ki dört A D üç B D'ye eşit. O zaman A D'ye üç K diyelim. B D buradan dört K olacaktır. X nedir diyor. Dış açıortayımız burada arkadaşlar. O zaman buradan başlıyorum. üç K'nın yedi K'ya oranı üç bölü yedi eşittir altının X'e oranından X'imiz on dört olur. Ona bakıyoruz. A B C bir üçgen, A D açıortay, eşit açılar verilmiş. X nedir diyor. Arkadaşlar eşit açılara alfa diyelim. Diğeri de beta olsun. Bakın alfa ile beta'nın toplamı bize burayı verir. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar buradaki pembe açı ile şuradaki pembe açı birbirinin aynısıdır. O zaman karşımızda ikizkenar bir üçgen vardır. on iki artı x uzunluğu on altıya eşit olup x'imiz dört olmalıdır.
Ve geldik testimizin son sorusuna. Aşağıdaki şekil birde A B C dik üçgeni A D boyunca katlandığında C köşesi E noktasıyla şekil ikide olduğu gibi çakışmaktadır. Yani arkadaşlar o zaman şu açı neyse bu açı da bu olmalıdır. Aynı zamanda buradaki nokta açı buradaki nokta açı olmalıdır. Bir katlama sorusu olduğu için. Devam edelim. B A E açısı yani e, şurası arkadaşlar A C B açısına eşitmiş, çizgi açıya eşitmiş. beş verilmiş, iki verilmiş, x kaç santimdir diyor. Sevgili gençler ben buraya alfa dersem burası da alfa olur. Buraya beta dersem burası da beta olur. Alfa ile beta'nın toplamı buraya alfa artı beta olarak yazılır. Şimdi bakın şuradaki açı alfa artı beta'dır. Buradaki açı da alfa artı beta'dır. O zaman bu kenar ile bu kenarın uzunluğu birbirine eşit olmalıdır. beş eşittir x artı ikiden x'imiz burada üç olur arkadaşlar. Evet gençler, böylelikle yüz on sekizinci testimizi de çözdük. Bir sonraki test görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.